Herkese merhaba arkadaşlar. Yepyeni bir PUBG Steam videosuyla karşınızdayım. Bugün Erangel'de solo modda oynamaya devam ediyoruz. Prison'ı lootladık. Ne gelen var ne giden. O yüzden alana doğru yolculuk içerisindeyiz. Şu red zone'dan da kurtulalım abi. Aha. Biri işlem oldu bana. Eserleri var. Susturuculu. Oo. Aha bir tane isabet ettirdi motoruma. Şuna bir bakayım. İyi bir oyuncuya benziyor. Ya zaten Erangel'de kolay kolay kötü oyuncu bulamazsınız. Yani genelde hep ortalama ve ortalamanın üstündeki oyuncular Erangel'de oynuyor. Daha çok profesyonel olanlar. Hani Miramar Vikendi'deki ortalamanın çok çok daha üstünde. O yüzden Erangel haritasında galibiyet almak ya da yüksek kill sayısına ulaşmak gerçekten çok zor. Adam bu arada kayboldu ha. Şu taşların arasında, arkasında bir yerde herhalde de. Of. Kötü yedim ya. Dedim iyi oyuncu, kötü oyuncu değil. Aha.
Hadi be. Son anda bir fake. Buna bakıyordu değil mi? Yalnız ben de böyle sabit dururken 2'yi yersem direkt ölürüm. Aha yedi. Bakmamam daha iyi olur. Kitimiz yok. Bandaj sadece. Eğer bu bagili adam dursaydı arkamızda var ya, bittiydik. Yani ben olsaydım eğer, hele de ortada bir... Beni fark etmedi o büyük ihtimal. Ama nasıl fark etmeyecek ya? Bir dünya sıktım ona. Ben olsam kesin durmuştum yani arkada. Çünkü bana tek mermi atacaktı. Herif hala sıkıyor sağdan soldan. Abicim hadi ver kafanı. Onun orada aracı mı var acaba? Aha. Yapma ya. Kaçtı. Bir tane yiyince yamuldu benden. Yavaş yavaş düşman hattına doğru sokuluyorum. Tehlike bölgesine yaklaşıyoruz. 32 kişi kaldı oyunda. Hala kill alamadık ya, adam göremedik ya. Bu sis kalksa da bir an önce birbirimizi görsek. Ama bu taraftan gelen olacaktır mutlaka ya. Alana çünkü bu taraftan girişler daha yoğun olacak gibime geliyor. Derken 31 kişi kaldık. Abi birazcık da bana bırakın ya. Bu saatten sonra kill alma işimiz biraz sıkıntılı. O yüzden oyuna odaklanmak lazım abi. Erangel'de oyun almak çok önemli. Şimdi bu taraftan, bu taraftan ses var. Alttan gidiyor. Lan tüh be. Duracak gibi. Aha. Düştü manyak. Aha. Aha ölmedi. Oha, adamı öbürünü vurdu. Ya adamdan bir tane yedin. Benden M24 yedin. İkinci M24'üme düştü. Bu arada adam motordan inmesine rağmen orada bekleyen bir herif vardı. Onu vurdu. Yani adam o can havliyle onu vurdu. Benim anlamadığım yani o adam hem ondan hem benden bunu seviye 3 yeleği mi vardı acaba? Çünkü ben body shot attım ona. Aynen seviye 3 yeleği varmış, kırılmış. Kırılsın yani. Aha bunda SLR var. Bu bizim herif olabilir ha. Bize sıktıydı ya kafadan. Neyse abi şunları topla çabuk çabuk.
Yani birazcık sise güveniyorum. Yoksa böyle alanda açık. Açık alanda koştu. Aha da orada da bir araba var. Hayda. Bak şimdi işte sıkıntılı bir durumdayız. Bunu bırakan adam inşallah oyunun başına bırakıp gitmiştir. Eğer oralarda yatıyorsa şu an... Yok, orada değil. Şu an bizi bekliyordur yani. Açmıştır ellerini. Bu yukarıdan da kimse gelmeyecek gibi. Bu herif herhalde gitmiş ya. Yoksa beni çoktan mıhlamıştı. Şu arkamdan biri gelecek ama. Dur bakalım. Aha. Lan öl be. Nereye gitti? Çok güzel. O değil, arkamdan birinin geleceği yoksa bile şimdi gelecek artık. Şarjör doldurdum ki abi. M24 uzaktaki adamı direkt M24 ile vurabilirim şu anda. Aşama 3 bitti. 19 kişi kaldık. Çok karışık ya buralar. Bu orman var ya, çok tehlikeli ya. Nefes bile almamak lazım buralarda. Bak gene ileri verdi alanı ya. Abi yok, bu arkamdan biri gelir diye bekledim bekledim ama. Orada C4. Aha. Lan vuramıyorum. Lan hele şükür ya. Ne kolsuzluk bu ya. Abi adam eğimde kalıyor. Mermilerin yarısı yukarı gidiyor, yarısı yere gidiyor ya. M24 olsa daha kolay vururdum herifi. Evet, çatışma sesleri geldi. Abi hep alana da koşmak durumunda kalıyorum ya. Artık daha yavaş ölüyorlar. Hepsi iyi oyuncu olduğu için. 16 derken biri daha gitti.
Seni gidi seni gidi. Aha 7. Hop 2'de 2. LTC Kebert. Oradan birinden saklanıyordu. Orada birinden cover alıyordu. Seviye 3'te kaskı vardı. O yüzden 2 hitle öldü. Da acaba kime cover almıştı? Şu arkaya da bir bakalım. Şuralardan şüpheleniyorum nedense. Evin içinde pusanlar varsa çıkmadan mutlaka yer değiştiriyorlar. Aha. Ah be. Ara bir de 1 santimden gitti. Orada sanki 2 kişi mi vardı ya? Bir de üst katta mı vardı? Baksana ormandan ne sesler geliyor. Orman çok sıkıntılı. Şurada bir herif var ama nerede ya? O herif bize işlem olacak. Sinsi sinsi geziyor bir de orada. Acaba beni fark etti mi ya? Ben koşar diye bekliyorum ama. Of, fark etmek ne demek? Bir tane daha yersem ölürüm. Çok kötü yerde sıkıştık ya. Daha sıkma. Başka biri daha sıkıyor bana. Öleceğim. Bas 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 bas. Abi nasıl headshot gitmedi ya? Ah, alanı öldü. Gaz kilimi çaldı, yemin ediyorum. Resmen gaz kilimi çaldı ya. Abi headshot gitti. Ölmesi lazım. Bir de onun canı full de değildi ya. Bak hala bak. Abi sal beni bir ya. Allah'ını seversen bir sal. Başka adam mı yok? Bak 8 tane oyuncuyuz burada. Bir gazın şeyin içine gireyim bir alanın. Bir canımı doldurayım ya. Bir de göremedim bu herif nereye yatmış acaba? Sinsi sinsi sıkıyor ya. Biraz önce oradan bana sıkıyor. Yani aramızda adam var, ona sıkmıyor. Direkt karşıdan beni görüyor. Şu arkamızda. Ah be. Lan arabanın... Çıkamıyorum ki öbürü vuracak diye. Arabanın var ya kanattaki demirine geldi mermi ya. Abi bu herif beni çok darladı ya. Neredesin abi sen? Neredesin? Bana bir gösterse kendini.
Benim acil yakınlarımda birini öldürüp de yeleğini değiştir. Bak sıkıyor hala. Yeleğimi değiştirmem lazım. Yani bu demek oluyor headshot'la öldüreceğim. Neredesin abi sen? Kesin böyle ateş edip edip yatıyor. 7 kaldık. Bak şu taşların orası güzel gibi ama şu karşı evlerde birileri yatıyor mudur? Şimdi şu tarafta bir herif var. Şurada var. Arkamdan da tırsıyorum ama hiç ses gelmedi. Lan adam sandım bir an onu. Şu sıkan psikopat nerede acaba ya? Seni çakal seni. Tamam. Headshot, direkt headshot öldü. Onun yeleğini alabiliriz. Dikkatli bir şekilde o tarafa gideceğiz ama. İlk önce bir çevre kontrolü. Ne darladı beni arkadaş ya. Son 5 kaldık. 5 kilimiz var. Fena değil 5 kill. Yani buraya kadar yaşamak için Erangel'de fena değil. Çünkü 32 kişi kala başladık yani. Neredeyse oyuna. Daha arkada kimse yoktur herhalde. Bu psikopat yaşatmamıştır onları. Şu sahil tarafından belki gelen olur. Şunun yeleğini inşallah temizdir. Tamam. Şimdi oyun bende oğlum. Şimdi oyun bende. Baktım bomba şeyine. Kim sıktı lan? Arkada biri daha var. Bu gazdan geldi ha. Yapma be. O adamı vurdu. Evet. Çünkü bir hit yemişti. Direkt body shot'la bitirdik işini. Yo, bu onu vurmamış. Başka birini vurmuş. Bu herif orada duruyor. Şimdi bir kişi var burada. Diğer adam nerede acaba? Aa, araba aldı geliyor manyak. Uf. Abi nasıl headshot gitmiyor bu ya? Bence gitti de. Seviye 3 kaskı var. Ah be. Arabadan fırlatacaktım onu. Aynen. Seviye 3 kaskı vardı onun büyük ihtimal. Evet şimdi 7'ye 7 kill ve son 2 kişiyiz. 1'e 1.
Alan bende sayılır. Aslında sayılmaz da. Karşıda adam yalnız hiç göremedim ha. Güzel. Alan yine yakın. Arabanın olduğu yere geçeyim. Bir boost basalım. Şu evin orada olabilir. Şurada olabilir mi acaba? Yo. Aa, manyak ateş etti. Yerini belli etti. Ve AVM'si var işin sıkıntılı tarafı. Şimdi abi bu adam sona kaldıysa gayet iyi bir oyuncu. Ama AVM ile ateş edip de yerini belli etti. Acaba bilerek mi yaptı? Acaba şu yerde yatana mı sıktı o ya? Cesedi duruyordu ya. Şimdi bu adamla sniperlarla kapışamayız. Direkt tek yerim. Şöyle koşu yollarına bomba atmam lazım. Ama nereden çıkacak acaba? Ya şuradan çıkacak abi ya da soldan bir yerden. Alanın da büyük bir bölümü bende. Mecbur gelecek yani. Hala hareket yok. Son dakikayı bekliyor herhalde. Benim yerim çok güzel. Aha gördüm. Aha. Aynen. Kulübenin içi alanda oraya saklanabilir. <laughs> Öldü. <laughs> Bir anda dımdızlak açıkta kaldı. Demiştim evet, son adamı bombayla öldürebiliriz diye. Gayet güzel bir maç oldu. İlk başlarda hareketsizdik ama sonradan oyun hareketlendi. Güzel killer, şık killer ve galibiyet geldi, Erangel'de. İnşallah beğenirsiniz. Lütfen kanalıma abone olup bana destek olmayı esirgemeyin. Kendinize çok iyi bakın. Sonraki videolarda görüşürüz.